غرباء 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 ولغير الله لا نحني
Biz burada ne gördük? Ebu Talib aracılığıyla ne yaptılar? Dünyalıklar, mallar, mülkler teklif ettiler değil mi? İşte şimdi onlardan bir tane daha örnek verelim. Velid bin Muğire, Mekke'nin önde gelenlerinden. Mecliste oturdular, müşrikler karar verdiler. Dediler ki her gün kan kaybediyoruz, her gün Müslümanlar çoğalıyorlar. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman edenlerin sayısı arttıkça bunları korkuttu. Ya Velid, hadi git o Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme anlat, teklifte bulun. Karar verdiler ve Velid İbni Muğire'yi gönderdiler. Velid İbni Muğire geldi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Ve akabinde değerli kardeşlerim şu tekliflerde bulunacağım dedi Peygamber aleyhissalatü vesselama. Ya Muhammed, beni iyi dinle. Eğer senin derdin evlenmek ise seni Medine'nin, Mekke'nin, Hicaz'ın, Arabistan'ın en güzel kadınıyla evlendirelim. Yeter ki bu davandan vazgeç. Yok eğer senin davan reislik ise, cumhurbaşkanlığı, başbakanlık ise gel biz seni başbakan yapalım, cumhurbaşkanı yapalım, başımız ol, reisimiz ol, sorumlumuz ol, yeter ki bu davandan vazgeç. Yok eğer sana gelen musallat olan bir şeytan ise, bir hastalık ise, bir cin ise, yani Hicaz'ın en iyi tabiplerinden birini getirelim, seni tedavi edelim. Yok eğer senin gayen mal ise, para ise, bütün paralarımızı toplayalım, sana verelim. Yeter ki bu davandan vazgeç. Teklif dünyalık bir teklif. Yeter ki dininden, davandan vazgeç. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dinledi. Ya Velid, ey kardeşimin oğlu, bitti mi dedi, bitti dedi. Şimdi sen beni dinle dedi. Ve Resulullah konuşuyor. Fussilet suresinin ilk 13 ayetinden 7'sini okudu. O 7 ayette Allah geçmiş kavimlerin başlarına gelenlerle onları ikaz ediyor ve uyarıyordu. Her bir ayeti okudukça Velid'in gözü şaşı haline döndü. Bir anda değişmeye başladı. Bir anda korkmaya başladı. Her okunan ayetin neticesinde işte o Ad ve Semud kavminin başına gelenlerin de sizin başınıza gelmesinden korkmuyor musunuz ayetini dinler dinlemez o ayet zaten son söz oldu. Hasbuk ya Muhammed, yeter, yeter ya Muhammed, söyleme, yeter artık. Yani ayetler okudukça, Allah Resulü ayetler okudukça o etkileniyor, korkuya kapılıyordu. Ve bir anda Velid İbni Muğire peygamberimizi susturdu. Değerli kardeşlerim, oradan ayrıldı. Ve giderken zaten şaşkın şaşkın gidiyor, değişmiş, hala etkisi üzerinde. Mekke müşrikler uzaktan baktılar ki bu Velid gittiği surette gelmiyor. Yani giderken <laughs> Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi haktan saptıracaktı ama dönerken yani böyle sanki yumruk yemiş, nakavt olmuş bir boksör gibi sallana sallana geliyor. Yüzünü şeklinden anladılar.
Ebu Cehil sinsi, hain hemen Velid İbni Mughire'nin yanına geldi. Ne dedi? Ben dedi bunu düzeltirim. Yoksa Muhammed sana dünyalık para bir şey mi teklif etti, makam mı? Niye dedi ben Muhammed'i mi dinleyeceğim, ben Muhammed'e mi muhtacım? Oradan onu kırdı, oradan onun gücünü yıktı. Yani Velid İbni Mughire'yi yeniden düşman sağladı. Böylece Muhammed Aleyhisselam'ın davetinden onu alıkoydu. Hatta Kur'an'da Allah onun düşündüğünü, düşündüğünü ancak sonradan yeniden Allah'ın dininden yüz çevirdiğini Kur'an'ın son 30. cüzünde haber veriyor değerli kardeşlerim. Biz burada ne gördük? İslam düşmanları Mekke'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi başarısız kılmak, gücünü eritmek, davetini susturmak, iman edenlerin önünü engellemek, davetini ortadan kaldırmak amacıyla dünyalık tekliflerde bulundu. Peygamberimize Allah ne diyordu? Bakın işte deminki okuduğumuz ayet. Kul ma es'elukum aleyhi min ecrin. De ki yaptığım davetimin ve dinimin tebliğinden dolayı ben sizden bir karşılık beklemiyorum. Bir ücret istemiyorum. Benim ücretim, ecrim kimin yanındadır? Rabbimin yanındadır. Rabbim benim inşallah ecrimi, ücretimi verecektir. İşte bizim ayetin üzerinde durduğumuz konuyla alakası deminden beri verdiğimiz örnekler bu idi değerli kardeşlerim.
كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء في كتاب الله نتلو صباحا ومساء. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء في كتاب الله نتلو صباحا ومساء. غرباء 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 غرباء.